Mama yapayım, dur dur. Ha. Gel bakalım, gel bakalım. Allah'ım ne pis ortalık. Şimdi yapıyorum ben. Ah, geldi, geldi. Geldi kızım, dur. Dur bakalım. Elif. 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 Babaannem aç. Aç, aç gözünü bak. E, Elif. Mama. Ah, Elif. Öldü.
Zeliha abla. Zeliha abla ne yapıyorsun? Niye, niye kapıyı açık bıraktın gece gece?
Öldürdüm.
Ne?
Elif'i öldürdüm.
Ne diyorsun Zeliha abla?
Maması yoktu. Süt kaynatayım dedim. İskemleye koydum. Düşmüş.
Ne diyorsun ya? Kübra! Emir neredesiniz? Elif! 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 Elif aç gözlerini. Elif! Hadi bebeğim hadi. Hadi. Hadi gel tatlım. Emir! Elif kıpırdamıyor. Ya neredesiniz? Çocuğa bir şey oldu. Elif! Elif! Bir şey mi oldu kızıma? Elif. Elif, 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 Elif. Tamam bebeğim, tamam. Tamam hayatım. Anne! Anne! Yardım edin!
Ne oluyor ya orada?
Anne!
Elif niye Sibel'in kucağında ya?
Anne! Yardım edin! Sibel! Anne! Ha, ne oluyor kızım ya? Bir, bir, bir şey oldu. Elif'i böyle buldum. Düşmüş, hareket etmiyor.
Ne oluyor?
E, annesi nerede?
Ne oluyor?
Emir, Emir, Emir düştü. Düştü bak. Elif! Elif! Nereye götürüyorsun kızımı? Ne oldu? Düşmüş, düşmüş.
Ne?
Düşmüş mü?
Nasıl düşer ya?
Zeliha abla mutfakta düşürmüş, böyle buldum ben.
Annem hastanede.
Gelmiş işte, öldürdüm çocuğu diye kaçtı tarafa doğru. Anne Emir'le siz Zeliha ablayı bulun, hadi. Sibel, hadi sen de gel. Biliyorsun durumu, anlatırsın doktora, hadi.
Hadi, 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 hadi.
İyi, tamam.
Annesi şu an bebeğin durumu çok iyi gözüküyor. Röntgen sonuçları da temiz. Ama kusma gibi anormal bir ihtimale karşı bu gece gözlem altında tutacağız.
Tamam.
Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak? Çocuğunu getirdik.
Ha, sana mı düştü tasası? Nerede annesi?
Bana bak. Abuk sabuk konuşma, tamam mı? Ben senin çocuğun olmasaydım Allah bilir ne halde olacaktı şimdi.
Nasıl Elif?
Daha iyi. Allah'tan Sibel bulmuş da getirmiş ya. Yoksa daha kötü olacaktı.
Derya ben gidiyorum. Abuk sabuk konuşuyor, elinden bir kaza çıkacak yani.
Ya dur, nereye gidiyorsun ya? Tamam ben de geliyorum, bekle. Kübra'ya bir sorayım, belki evden bir şey istiyordur.
İyi tamam çabuk ol, gözünü seveyim.
Yiğit benim bir suçum yok diyorum.
Ya senin tek bir işin var, o da bu çocuğa bakmak. Onu da mı beceremiyorsun ha? Ya bu çocuk nasıl bu hale geldi ha?
İyi tamam. Annen düşürmüş, yüklenme kıza.
Bak ben uyuyakalmışım. Annen hastaneden kaçmış, sessiz sedasız eve girmiş. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ya sen... Sen gözünü nasıl çocuktan ayırırsın? Ya el alem gelip çocuğu buluyor, sen nasıl uyursun?
Ya Yiğit, Elif iyi. Gözlem altında tutuldu sadece. Çocuk bu canım. Düşe kalka büyüyecek. Bu da mahvoldu. Bugün evde kıyamet koptu. O yüzden biraz uyumuş. Sonra annen gelmiş kucağından almış gitmiş çocuğu. Ne yapsın?
Tabii. Zaten senin aklın çocuktan başka her şeye çalıştığı için normal değil mi? Ya çocuk ölseydi? Ha? O zaman ne olacaktı Kübra? Sen ne biçim bir annesin ha? Ya ne biçim bir annesin? İnanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum.
Ya Yiğit kafayı mı yedin sen? Kızın halini görmüyor musun? Geberdik burada bir saattir ya korkudan. Bir de senle mi uğraşalım?
Bak Derya, ben beş saattir geberdim tamam mı? O yüzden kimin ne halde olduğunu görecek durumda bile değilim. Bak gözünü seveyim, bana bir su falan getir.
Tamam tamam. Hadi otur sen biraz.
Ya senin derdin ne ya? Yiğit gelir gelmez hemen dolduruyorsun benimle ilgili.
Allah Allah, hem çocuğunuzu kurtaracağım hem de sizden bir ton azar işiteceğim öyle mi? Manyak mısınız nesiniz ya?
Ne bağırıyorsunuz ya? Hastanedeyiz. Sırası mı şimdi?
Yiğit gelir gelmez kaşla göz arasında Yiğit'i dolduruyor. Yok işte ben bulmuş da aman ben bakamıyormuşum da falan.
Vallahi elimde kalırsın Kübra.
Ne yaparsın ya? Sen bana ne yapabilirsin?
Tamam ne oluyor ya?
Ne mi yaparım? Yürü. Sınama beni. Gerizekalı.
Elif, güzelim. İyi misin?